Nasılsın, iyisin inşallah. Selamun aleyküm. Allah razı olsun. Nasılsın, iyisin inşallah. Merhaba. Önemli olan hakkın yanında olmak. Belediye de benim belediyem, esnaf da benim esnafım. Yani benim gönlüm istiyor ki ne belediye bir zararla bu işi kapatsın, ne benim esnafımın tırnağına bir zarar gelsin. Proje çok güzel bir proje. Sayın Başkanım, tebrik ediyorum. Zaten benim bildiğim kadarıyla da esnaf arkadaşlar bu projeye destek veriyor. Ama belediyenin görevi de burada yüz doksan kişi, yüz doksan arkadaşın tırnağına bir zarar gelmeden, bir mağduriyet oluşmadan e, böyle dengeli bir şekilde bu işin çözümünü sağlamaktır. Ben arkadaşlarım mutlaka bunu e, çözeceğine de inanıyorum. Esnaf arkadaşlarımız da zaten bu gönüllü olarak projeye iyi bakıyorlar. Ben onlara da teşekkür ediyorum ve benim kendi tecrübem, bu görevler geçici görevler. Ayrıldığınız zaman mümkün olduğunda bir kişi, bir esnafı dahi e, mutlu etmeden bırakmamak lazım. Çünkü hakikaten geçici görevler, mümkün olduğu kadar yüz doksan esnafımızın yüz doksanını da mutlu edebilecek şekilde çözüm üretmek lazım. Bu konuda da ben Sayın Başkan'la da görüşürüm, esnaf arkadaşlarımla da görüşürüm. Tabii e, tecrübeli bir e, Urfa'nın evladı olarak bunu çözmek de hepimizin boynunun borcu diye düşünüyorum. Ama inanıyorum ki e, Sayın Belediye Başkanımız da aynı duyarlılıkla e, bu işin çözümü için çaba sarf edecektir.
Başkanımızın projesine karşı değiliz. Bu Urfa'nın faydasına biz baştan beri söyledik, izah edemedik derdimizi. Biz dedik ki bunun eşdeğerinde bize iş yeri verin, biz para istemiyoruz, biz esnafız, bize iş yeri verin. Ama bu adamların ilgi ve alakası yok. Bakın yirmi altı aydır bu pasajın komple dengesi bozuldu. Ticareti bozuldu. Adamların psikolojisi bozulmuş. Vallahi psikolojileri bozulmuş. Bunlar çözülmediği zaman sinirimiz daha yükseliyor, geriliyoruz. Biz bu vatan evladı değil miyiz diyoruz. Bu muamele bize niye yapılıyor? Proje evet güzel. Bu proje önceki bu projenin esas sahibi de Sayın Fakıbaba'dır. Ama biz yer istedik. Dedi ki istediğiniz yeri size veririm. Kamu olur, hazine olur, vakıf olursa takas yoluna da giderim. Biz biz razı olmayınca Sayın Başkanım vazgeçti on sekiz on dokuz yıl önce. Biz razı gelmeyince vazgeçti.